Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Amin. Sallu ala Rasulina Muhammed. Allahümme salli ala sayyidina. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala sayyidina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Cemaat-i Müslümin Siyer dersindeyiz. Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını anlamaya çalışıyor idik. Ne kadar çalışsak aciz kalırız ama mücadele bizden, muvaffakiyet Allahu Teala Hazretlerinden. Allahu Teala Hazretleri bizleri zaferle mesul tutmamıştır. Bizleri mücadeleyle mesul tutmuştur. Zafer, muvaffakiyet Allahu Teala Hazretlerindendir. Allahu Teala Hazretleri bize ahirette neden yapamadın, neden kazanamadın diye sormayacak. Ne diye soracak? Neden mücadele etmedin diye soracak. Her şey de bu şekilde. Rabbim mücadele edebilmeyi, anlayabilmeyi, hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Kısa bir özet geçelim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala Hazretleri'nin emriyle yakın akrabasını emretmişti. Yakın akrabasını emrettikten sonra artık din-i mübin İslam'ı gum fe enzir, ey örtüsüne bürünen peygamber, artık sana emrolunanı açıkça ortaya koy emri gereğince açıkça ilan etmişti. Müşrikler öncelikle ne yaptılar? Gale almadılar, önemsemediler. Haşa dediler ki bir delinin uydurduğu bir şeydir deyip gülümseyip geçtiler. Ama baktı ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlar etkileniyor. Ne oldu? Hakaret etmeye başladılar. Hakaret ettiler, deli dediler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şair, Kur'an-ı Kerim'e şiir dediler, değil mi? Kur'an-ı Kerim'e cünun, haşa deli saçması, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mecnun dediler. Deliler de dediler. Bu şekilde de artık bir çözüm olmayınca ne yaptılar cemaat-i Müslümin? Artık eziyetlere maruz kaldılar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve inanan bir avucu insan var. 8-10 insan daha. Bu şekilde eziyetlere maruz kaldılar. Bunlardan bahsettik. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası yani Ebu Talib'in Hazreti Ali ve Hazreti Cafer bin Tayyar, Cafer bin Ebu Talib radıyallahu teala anh'ın babaları onun himayesindeydi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ona gelmişlerdi. Dediler ki yeğenine sahip çık, senin himayende, sen bu kavmin büyüğüsün, bizim de büyüğümüzsün. Değil mi? Kureyş Oğullarından Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hani bu şekilde söylediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de amcası dedi bak hani beni de zor duruma sokuyorsun. Özet geçiyoruz hatırlayalım diye geçmişi. Beni de zor duruma sokuyorsun. Dedi yok amca ben dedi devam edeceğim. Sen beni himaye etmesen de sağ elime güneşi sol elime ayı da verseler ben bu davadan vazgeçmeyeceğim dedi. Ebu Talip üzüldü ve de sonradan dedi ki sen dedi yoluna devam et. Bu şekilde de artık ne olmuştu cemaat-i Müslümin? Bu şekilde de sıkıntılar devam edince artık eziyetine yaptılar, en üst safhaya çıkarmaya başladılar. Müslümanlar artık bir avuç Müslüman kaldı. Hatırlarsınız en son nerede kalmıştık? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu teala'dan sonra Hazreti Hamza radıyallahu teala'dan ve Hazreti Ömer radıyallahu teala'nın şehadetinden değil mi? Onların imanı olan şehadetinden bahsettik. İman etmişlerdi. Şahit olmuşlardı. Allahu Teala Hazretlerinden başka ilah olmadığına, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dan başka Hatemül Enbiya son peygamber olmadığını onlar ne yapmışlardı? Şehadet getirmişlerdi ve biz ne yapmıştık? Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza radıyallahu teala anhümanın en son iman etmesinde kalmıştık. İnşallah bugün hicretle tanışacağız. İlk hicret. Hicret var ya Müslümanlar için kıyamete kadar gidecek bir meseledir. Hicreti çok iyi anlamamız lazım. Biz İslam tarihinde hicreti ilk nerede tanıyoruz? Habeşistan hicretiyle tanıyoruz. Normalde iki tane Habeşistan hicreti var. Birinci Habeşistan hicreti, ikinci Habeşistan hicreti. Birinci Habeşistan hicretinden sonra Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza'nın Müslüman olması. Hani biz önce sonra onu anlattık ama şimdi Habeşistan 1-2'yi ayırmayayım diye onu anlatmıştık Allah alem. Şimdi ise o şekilde gelmiş. Şimdi Habeşistan birinci hicret ve Habeşistan ikinci hicret. Öncelikle hicreti anlamamız lazım. Kıyamete kadar bize bu lazım. Hicret sadece bir yerden bir yere göç etmek değil, her şeyi bırakıp da. Asıl manası odur. Aynı cihat gibi kıyas edelim. Cihat ne? Allah rızası için dini mübin İslam, şeriatı garra-i Muhammediye, i'lâ-i kelimetullah, Allah'ın dini yeryüzünde galebe çalsın diye kafire, küffara karşı, yani bunu engelleyenlere karşı, yoksa Yahudi, Hristiyan, ateist olsun, komşun olsun, İslam'a sana bir müdahale yoksa, sana müdahale etmiyorsa komşuluk hakları bile geçerlidir. Hatta bazı yerlerde daha çok hakları var, korunma babında. Ama İslam'ın galebe olmasına karşı çıkan Yahudi, Hristiyan babam da olsa, ki burada onları görüyoruz Siyer'de, babası da olsa, anası da olsa, İslam mevzu bahisse her şey tamam, her şey geçer. Bunları görüyoruz, bunları işliyoruz yani. Hicret, cihatta dedik ya, asıl manası ilahi kelimetullah için canınla mücadele etmek. Ama cihadın diğer türlüsü de var. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaştan gelirken en büyük cihada göre nefisle cihat var. Maddi cihat var, bedeni cihat var, gözün cihadı var. Bak şimdi boykot cihadı var, en büyük cihatlardan bir tanesi. Dua cihadı var, dua ediyorsun. İşte bu cihatlara katılıyor muyuz? İşte hicret de bu şekilde. Asıl hicret ne? Şu asıl hicret. Şu an cemaatimiz Siyer dersimizde ilk hicretle tanışıyoruz. Allah anlayabilmeyi nasip eylesin. Asıl hicret budur.
Ama bir hocamız derdi ki yeri geldiği zaman televizyonlu odadan televizyonsuz odaya gitmek de bir hicret olacak derdi. Bir yerde oturuyorsun, arkadaş ortamında gıybet ediliyor. Allah'ın razı olmadığı bir muhabbet dönerken oradaki muhabbeti hayra çeviremeyecek durumdaysan orayı terk etmek de bir hicrettir. Değil mi? Bunlar da bir hicret. Allah rızası için dini mübin İslam'ı rahat yaşayabilmek için bir yerden bir yere gitmeye ne diyoruz? Hicret diyoruz. İşte İslam tarihinde bizim tanıştığımız ilk hicret Habeşistan hicreti. Ya Müslümanlar, bir avuç Müslüman daha kaç kişi oldu ya? Hazreti Ömer'le kaç kişi olmuştuk radıyallahu anh? 40 kişi olmuştuk ya. Değil mi? Kabe-i Muazzama'nın yanına gelmişti en son siyer dersimizden hatırlarsınız değil mi? Ben dedi Hattaboğlu Ömer dedi ya, Ömer dedi şuna bak dedi ya, öldü Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem öldürmeye giderken hepsini önüne takmış gidiyor derken ben dedi Hattaboğlu Ömer karısını dedi dul, çoluk çocuğunu yetim bırakmak isteyen karşıma çıksın ben de Müslüman oldum dedi. Müşrikler etrafa yayılmıştı hatırlarsınız, en son anlatmıştık. Müslümanlar bir grup Müslüman, eziyetler, sıkıntılar, 40 kişi de olsan 10 bin nüfusu var Mekke-i Mükerreme'nin o zaman da müşriklerin. Genellikle 10 bine yakın nüfus var, sen 40 kişisin. Hazreti Hamza gibi adamlar var, Hazreti Ömer radıyallahu teala gibi adamlar var ama birçoğu köle. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala'nın içlerinde müezzini Piri Bilal Habeşi radıyallahu teala'nın kendi parasıyla azat ettirmedi mi? Müslüman oldu, ehad ehad diyordu kızgın kumlarda hatırlarsınız, onu anlatmıştık. Kendi parasıyla ne yapmıştı? Kendi parasıyla ödedi, onları kurtardı. Müslümanlar sadece Hazreti Hamza, Hazreti Ömer'le olmuyor işte. O kadar Müslümanlar eziyet, sıkıntı çekiyor. Ne olacak? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir peygamber ama aynı zamanda bir öncüdür, bir liderdir, bir imam idi. Arkasında olan cemaatin bu gibi sıkıntılarını o da düşünüyordu. Çözüm arıyordu. Zaten bir çözüm aramak için, onları bu gibi sıkıntılardan kurtarmak için, İslam'ın bir yere artık kökünü salmak için o fidanı dikip, sulayıp, boy verip, budamasını yapıp artık bir nur olarak yükselmesi için bir şeyler yapmak istiyordu. O yüzden Habeşistan'a gittiler. O yüzden tekrar Habeşistan'a gittiler. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gitti. O yüzden Akabe biatları oldu ve o yüzden Medine-i Münevvere'yi Allahu Teala Hazretleri uygun gördü. Bak Medine'ye giden süreci görüyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Habeşistan 1, Habeşistan 2, Taif taşlandı, geleceğiz inşallah nasip olursa. Mekke-i Mükerreme'de olmayınca en sonunda dedi Medine, Allahu Teala oraya uygun gördü. Gidene kadar Medine'ye, o iş olana kadar neler çekti değil mi? Fe inne ma'al usri yusra. Zorluktan sonra kolaylık böyle geliyor işte. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durum kaç senesini aldı? Mekke-i Mükerreme'de kaç sene kaldı? 13 sene ya. 13 sene çekilen sıkıntıları görüyoruz değil mi?
Habeşistan hicreti ilk hicret tanışmamız. Bizim de Müslümanlar olarak ilk hicrette tanışmamız. İslam'ın 6. yılına rastlayan miladi 615 senesinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramla bir kısmı Hazreti Erkam'ın evine taşımış. Daru Erkam demişti, hatırlarsanız anlatmıştık. Oraya taşımış, bu saadetli hane Dar-ı Erkam adı ile İslam'da çok mühim bir yer tutmaya başladı. Artık Müslümanlar ne yapıyor? Beraber, birlik beraberlik olacaklar ya. Aynı bir yere toplanıyorlar. Orada ne yapacağız, ne gideceğiz, ne oluyor, ne gidiyor? İstişare ediyorlar, istihbarat topluyorlar. Dar-ı Erkam'ın evinde çok mühim bir yer tutmaya başlamıştı. Müslümanlar artan eziyet ve işkence karşısında ibadetlerini serbestçe yapabilecekleri, ibadetlerini serbestçe yapabilecekleri bir yere göç etmek için istişare ediyorlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da düşünüyordu. Karşılıklı konuşuyorlardı. Ne olabilir, ne olabilir, nereye gidebiliriz? Tartıyorlar, biçiyorlar, ne olabilir? Yakın bir yer olsa müşrikler boş durur mu? Hemen orduyu yollarlar, bir avuç Müslümanları katledebilirler. Nasıl yapalım derken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Habeş diyarına, Habeşistan ülkesine, oraya hicrete gitmelerine müsaade ediyor. Diyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, orada ülkesinde hiç kimseye zulmetmeyen bir kral var diyor. Size diyor bir doğruluk, bir yol çıkıncaya kadar inşallah orada selamet üzere kalırsınız diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'a hicret etmelerine müsaade ediyor. Daha kaç kişi biliyor musunuz? 12 erkek 4 kadın. Zaten 40 kişiler yani. 12 erkek 4 kadın, rivayetlere göre 16-18 değişiyor. Bunların içerisinde kim var? Hazreti Osman bin Affan radıyallahu teala, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kızıyla beraber evli. Hazreti Rukiye radıyallahu teala anha ile beraber. İlk hicret edenlerden. Hazreti Osman çok garip kalıyor, çok mahzun kalıyor. Ki ikinci hicrette Hazreti Cafer bin Ebu Talib, Cafer bin Tayyar'ın durumuna bakın. İnşallah ondan da bahsedeceğiz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendilerini hayırla, duayla ne yapıyor? Yolcu ediyor. Habeş hicretine ilk katılan muhacirler 12 erkek 4 kadından ibarettir. Bunların içinde Hazreti Osman radıyallahu anh, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Rukiye annemiz var. Hazreti Zübeyir bin Avvam, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Hazreti Abdullah bin Mesud. Bunlar var ya İslam tarihinde ilmi olarak, fıkhi olarak çok büyük yerlere gelmiş adamlar yani. Bakın İslam'ın daha 2-3 senesi ya, 3-4 senesi yani. 3-4 sene içerisinde bakın aslında ilk başta mücadele edenlerin sonda hep aşere-i mübeşşereden hep tanınmış, İslam tarihinde çığır açmış adamlar. Yani zamanında bedel ödersen ileride böyle hayırla anılırsın. Değil mi? Bak bu adamlar hep bildiğimiz bak binlerce, on binlerce sahabe-i kiram var. Yüz binlerce sahabe-i kiram var değil mi? Sadece veda haccında dediğimiz o son haccında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin 150 bin sahabe-i kiram beraber hac yapıyorlar. Onlara tebliğ ediyor orada, düşünsenize. Ama şu adamlar Abdurrahman bin Avf, Abdullah bin Mesud, Zübeyir bin Avvam radıyallahu teala değil mi? Zamanda bedel ödemişler. İlk ödeyenler sonrasında bak hemen hatırlıyoruz değil mi elhamdülillah? Yani az çok bilen insanlar, bir kere bile siyer okuyan adam 10 kere bu adamların isimleri geçiyor. Niye? Çünkü hep iz bırakmışlar yani. Allah bize de iz bırakabilmeyi nasip eylesin yani.
Evet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onları ne yaptı? Hayır dualarla yolcu ettiler. Kureyş kafirleri onların Mekke'den çıkışını duydu. Yani amaçları onları olduğu yerde ne yapmak? Yok etmek. Zarar vermek. Zaten öldürmek için şey kolluyorlar. Hemen peşlerine düştüler. Yani onlar da istihbara daldı. 16 kişinin peşine düştüler. Ama onlar çoktan ne yapmıştı? Kızıldeniz'i aşmışlardı. 16 kişiler. 16 kişi küçümsediler ilk başta ama yine de biz bu işin haşa onların tabiriyle yılanın başını küçükken ezmezsek ileride bizim başımıza çok şeyler açabilir diye sürekli Mekke'deki müşrikler hep böyle sıkıntı halindeydi. Hep böyle sıkıntı yaşıyorlardı. Yani hemen bitirmemiz lazım. Hatta hatırlarsanız Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i hep bir araya geldiklerinde nerede bir araya geliyorlardı? Darun Nedve'de, değil mi? Darun Nedve'de bir araya ne yapacağız? Biri diyor ki Muhammed'i uzaklaştıralım haşa sallallahu aleyhi ve sellem. Biri diyor ki şöyle yapın. Biri diyor ki şeytan girmiş aralarına veya şeytanın vücut bulmuş halleri Muhammed'i öldürelim diye kaç kere dile getirdiler hatırlarsanız bahsettik aleyhissalatü vesselam. Yani baştan kazımak istiyorlar ki bu işi tamamen bitirelim diye. Ama bakıyorsunuz ki müminler gemiye binerek Kızıldeniz'e açılmış ve onlara yetişememişler. Bakın şey anlaşılsın diye söylüyorum. Mekke-i Mükerreme nerede? Arap Yarımadası'nın ortasında. Oradan Kızıldeniz kıyısına gidiyorsun. Değil mi? Cidde tarafından geçiyorsun, Kızıldeniz kıyısına gidiyorsun. Kızıldeniz kıyısına teknoloji yok, motor yok, benzin yok, mazot yok. Küreklerle, yelkenlerle gidiyorsun ya. Denizi o şekilde aşacaksın ya. Öyle bir ortamda 16 tane insan dini mübin İslam'ı rahat yaşayabilmek için, Allah diyebilmek için varlarını, yoklarını, her şeylerini bıraktılar. Ne yaptılar? Hicret ettiler ya. Neden hicret ettiler? Çünkü olduğu yerde zulüm vardı. İnsafsızlık vardı. Değil mi? İnsanın şerefine, onuruna dokunan eziyetler vardı. Bunları az çok işledik, daha da işleyeceğiz inşallah. Bu gibi şeylerden kaçıp, yani kaçmaktan kasıt öyle değil. Musa Aleyhisselam da kaçmıştır ama sonra ne yapmıştır? Döndü asayı vurdu değil mi? Kaçma o kaçmaktan değil. Allah için kaçıp Allah için sağlam kuvvetli dönebilme. İşte onlar da müşrikler de Müslümanlar sağlam bu şekilde dönerler diye hep böyle ne yapıyorlardı? Yayılmadan böyle politika izliyorlardı ama Habeşistan'a ilk hicrete yetişemediler. Bakıyorsunuz tarihte hep zulmedenler kimler? Hep zulmedenler inançsızlar veyahut kendi inançlarını batıl yollarla kirletmiş olan insanlar. Allahu Teala'nın İsa Aleyhisselam'a gönderdiği, Musa Aleyhisselam'a gönderdiği Tevrat'ı, İncil'i tahrif etmiş, kendi nefislerine göre bozmuş insanlar hep tarihte zulmediyorlar. Allah inancı olmayan insanlar hep tarihte zulmediyorlar. Bir de derler ki haşa Müslümanlar cihatçı, Müslümanlar kafa keser, Müslümanlar şöyle yapar. Hep böyle ya, yıllarca tanıtmadılar mı ya? Müslümanlar hep böyle değil mi? IŞİD'i İslam diye tanıttı millete. Halbuki İngilizlerin vesairenin kurduğu oyunları bize Müslümanları bu şekilde yutturdular. Sakaldan kötülettiler, sarıktan kötülettiler, ondan kötülettiler. Neden? İşte bu böyleyse o tamam. Ya sen baksana tarihe, değil mi? Mao Zedong'u biliyorsunuz değil mi? Çin hükümdarı, yani Çin devlet başkanı. Kaç milyon kişiyi katletti bu adam? Kaç milyon kişinin katlolmasına sebep oldu?
45 milyon değil mi ya? 45 milyon adamın değil mi? Mao Zedong katlolunmasına sebep oldu ya. Bu adamın dini ne, inancı? Yok ki, ateist. Ateist adam ya. Ondan sonra bakıyorsun Hitler değil mi? 17 milyon. Yahudi olsun, Müslüman olsun, ne olursa olsun. Sonuçta çocuk da olsa haksız birini katledebilir misin? Katledemezsin. Hitler dinine Hristiyan. Değil mi? Adam 17 milyon insan katlolunmadı mı? Olundu. Yine bakıyorsun Stalin. 10 milyon adam değil mi? Ateist. Stalin de aynı. 10 milyon adam katlolundu ya. Lenin'e bakıyorsun. Adı ateist. 5 milyon adam katlolmuş. 5 milyon. Netanyahu vesaire gibilerde bak peşinden geliyor adamlar. Görüyorsun ya. Binlerce çocuk. Röportajda dinledim geçen. Adam diyor ki bunu utanmadan nasıl diyebilir ya? Ya tamam bizim sadece diyor Filistin olan ilişkimiz din ilişkisi. Başka bir hiçbir ikinci bir ortak noktamız yok diyor. Ya diyor nasıl olmaz? İnsan tamam din bir tarafta diyor. Din bir tarafa koy diyor. İnsanlık için diyor bunu nasıl söyleyebilirsin diyor çocuk. Hani bunu nasıl söyleyebiliyorsun diye insanlık. Ama diyor oradaki hüküm işte oradaki hükümeti onlar seçti de hak etti. Ya bebek ölüyor diyor adam. Bebek ya. Yüzlerce binlerce bebekler, çoluk çocuk, kadın gidiyor. Masumlar gidiyor ya. Sen bunu nasıl diyebilirsin ya? Bir insan olarak ya. Müslüman olarak demiyorum. Bir insan olarak bir insan bunu nasıl söyleyebilir ya? O dereceye mi geldi ya? Evet, zulmedenlere bakıyorsunuz hep inançsızlar veyahut Allahu Teala'nın indirdiğini bozan insanlar hep ne bakıyorsun? Hep tarihte zulmetmişler cemaat-i müslüman. Milyon milyon yani. Milyon. Bizim tarihte olan işte Cemel vakasında, Sıffin vakasında vesairelerde 1000 kişi, 10.000 kişi, 5.000 kişi gözlerine batar değil mi? Halbuki Müslüman Müslüman kavga, Allah ayet-i kerimede buyuruyor. İki Müslüman grup bir karşı karşıya geldiği zaman da diyor ayet-i kerime olabilir. Ya aynı anadan, aynı babadan, aynı sütten emmiş adam, aynı karından çıkmış, karındaş olmuş, kardeş olmuş. Onlar bile anlaşamıyor ya mübarek. Olabilir. Ama bu 45 milyon olmaz, 17 milyon olmaz yani değil mi? Allah'ın hidayeti üzerlerine olsun. Evet, ilk Habeşistan hicreti ne oldu cemaat-i Müslümin? Gerçekleşti. 16 kişi söyledik. Evet, 12 tane ne demiştik? 12 tane erkek, 4 tane kadın vardı. Hazreti Osman radıyallahu teala ve Hazreti Rukiye radıyallahu teala anha ile beraber bu hicret gerçekleşti. Şimdi dedik ya bizim hicrette ilk tanışmamız. Evet, bizim siyer dersimizde hicrette ilk tanışmamız. Saate de bakıyorum ki ona göre şey yapalım. Cemaat-i Müslüman biz olsak gidebilir miydik? Şöyle bir bakmamız lazım. Biz olsak o zamanda, o dönemde varımızı, mülkümüzü, kimisi anasını, babasını, kimisi çoluk çocuğunu bırakmak, atasını, yurdusunu, malını, mülkünü, arsasını, evini, her şeyini bırakıp gitti. Biz olsak gidebilir miydik diye siyer dersimizden de almamız gereken şeyler zaten sadece ders olarak da değil, bizim hayatımıza yön vermesi için biz ne yapıyorduk? Bu siyer dersimizde ne yapıyorduk? İşliyorduk cemaat-i Müslüman. Değil mi? Biz olsak gidebilir miydik? Mesela Cafer bin Ebu Talib radıyallahu teala değil mi? Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ın amcasının oğlu. Kaç yaşlarında ya? İkinci hicrette Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam onu değil mi? Kafile başkanı olarak yolluyor. Kaç yaşlarında biliyor musunuz?
25 yaşlarındayken Habeşistan'a hicret ediyor. 25 yaşlarında da. Yapmamız lazım. Biz de kendimize kıyas etmemiz lazım. Yaşımızla kıyas etmemiz lazım. Bak şimdi ileride göreceğiz. Hükümdarın karşısına 25 yaşında çıkıp bunları söyleyebilecek bir delikanlı yetiştirmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dini mübin İslam yani. Şimdi 30 yaşında, yeri geldi 40 yaşında adam iki kelamı değil mi bir araya getiremezken bu insanlar hükümdar karşısına çıkıp nasıl kelamlar etmişler yani. Ne kadar kaldı biliyor musunuz? Cafer bin Ebu Talib radıyallahu teala, Cafer-i Tayyar diyoruz ya Mute Savaşı'nda. İnşallah ona da geleceğiz. Rabbim kavuştursun. 12 sene kaldı cemaat-i Müslümin. Bu 12 sene süre zarfında ne oldu biliyor musunuz? Bakın Ebu Talib babası vefat etti. O nerede? Habeşistan'da. Annesi vefat etti nerede? Habeşistan'da. Kendisini kollayan Ebu Talib'e de bir rahatlık olsun diye değil mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali Efendimiz Keremallahu Veçe'yi almıştı. O Cafer bin Ebu Talib'i almıştı değil mi? Hazreti Hamza Efendimiz şehit olurken en sevdiği insanlardan bir tanesi şehit olurken Cafer Efendimiz neredeydi? Yine Habeşistan'daydı. Kardeşi Hazreti Ali Efendimiz Keremallahu Veçe evlendiği zaman neredeydi Cafer Efendimiz? Yine Habeşistan'daydı. Görüyor musunuz? Mevzu ne? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözüne sadık olabilmek. Ona bir görev atletmiş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. O göreve sadık olabilmek. Kaç yaşında ya? Düşünsenize. 25 yaşlarında bir genç delikanlı. Hani demişler ya, eyne sera mine süreyya. Kelam-ı kibarda Arapçada bir şey var. Nedir? Yani onlar nerede, biz nerede? Halbuki onlar mahfuz değil, onlar korunmuş değil. Onlar da beşer. Sen ben gibi bir beşer yani. Değil mi? Allahu Teala kaderi ilahi onları o dönemde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yoldaş seçmiş. Ha biz de diyoruz ki bizim de yoldaşlığımız da bu zamanda Allahu Teala Hazretleri uygun görmüş. Biz bu yoldaşlığı nasıl yerine getirebiliyoruz? İşte Siyer'den almamız gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Biz de iman etmişiz, biz de Müslüman olmuşuz, biz de teslim olmuşuz ama biz dini mübin İslam'a ne kadar destek olabiliyoruz? Allahu Teala Hazretleri'nin buyurduğu üzere kim Allah'ın dinine yardım ederse, ki Allahu Teala'nın dininin yardıma ihtiyacı yok. Sen nasıl kendine yardım ediyorsun ya? Kendine olan yardımın nasıl? Kim Allah'ın dinine yardım ederse Allahu Teala Hazretleri de ona yardım eder. Ya. Evet, cemaat-i Müslümin 12 sene orada kaldı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke-i Mükerreme dedik 13 sene değil mi? Akabe biatlarından sonra Medine-i Münevvere'ye hicret izni verilmeden sonra 13 sene bir süre zarfında çok sıkıntılar yaşadılar. Ki hani bazı değil mi Hazreti Hamza gibi, Hazreti Ömer radıyallahu teala gibi çok güçlü Müslümanlar da vardı. Sad bin Ebi Vakkas gibi ki o bazı yerlerde sözünde duramadı yani. Bazı işte kendilerine yapılanlara karşı müdahale etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onu uyardı. Neden? Çünkü bizim için de geçer ki bizim vurduğumuz adama İslam'ı anlatamaz. Bazen duyuyorum böyle adamın sevdiğine sövüyor. Sevdiğine söversen senin de sevdiğine söverler.
O yüzden kişinin sevdiğine sövme ki, değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mesela bir hadis-i şerif var. Kişi diyor kendisinin kendi anne babasına sövmesinden bahsediyor. Ya Resulallah, kişi kendi annesine babasına nasıl küfreder? Eğer ki diyor bir kişi bir kişinin diyor anne babasına küfrettiği zaman, hakaret ettiği zaman o da onunkine söyler. Hani kötü söz sahibinindir var ya, o hadis-i şerif nasıl, bakın o atasözü nasıl hadis-i şerifle bağdaşıyor, anlatabildik mi şimdi? Bakın kötü söz sahibinin bizim atasözlerimiz böyle ne güzel kültür hep böyle din, örf böyle birbirinin içine girmiş. Allah tekrar o hamuru, o şeker, çayla şeker gibi olabilmeyi tekrar nasip eylesin. Bakın bakıyorsunuz ki ne acayip değil mi? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sen küfrettin, o da sana diyor küfretti. Sen de kendi anne babana küfretmiş gibi oldun yani. Çok acayip. O yüzden kişinin sevdiğine sövmeyeceksin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Allahu Teala Hazretleri cihad için, savaş için müsaade etmedi. Bu cebimizde. Ondan sonra zaten savaş ayetleri, cihad ayetleri gelince o artık işler karışıyor. Bakıyorsunuz ki Allahu Teala izin vermedi. İkincisi de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şu an diyor tebliğ zamanı, şu an diyor böyle bir şey yapamayız. Çünkü öyle bir ortam yok. Nasıl yapacaksın? Hem 40 tane Müslüman olmuş Hazreti Ömer radıyallahu anh'la beraber öyle bir güç yok. Mekke-i Mükerreme'nin o dönemin nüfusu 10 bin küsür dedik. Öyle bir güç yok. Hem de bakıyorsun ki kimle savaşacaksın? Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh'ın evine bakalım. Eşinden bir tanesi iman etmiş, bir tanesi etmemiş. Annesi iman etmiş, babası etmemiş. Kızları iman etmiş, iki tane oğlu var, bir tanesi iman etmiş, bir tanesi iman etmemiş. Kimle savaşacaksın, kimle ne yapacaksın? Çünkü o anda şu an savaş zamanı değil. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Onun siyaseti başımızın üzerindedir, bize halen de yol vermektedir. Ne yaptı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Daha şu an değil dedi. Hatta Sa'd bin Ebi Vakkas dediğimiz gibi hakaret edenlere, eziyet edenlere karşı kendisi müdahale edince Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı? Onu kendisi uyardı. Evet, ikinci Habeşistan hicreti, birincisine dedik 16 tane Müslüman, 12'si erkek, 4'ü kadın gitmişlerdi. Hazreti Osman radıyallahu teala ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kızı Hazreti Rukiye radıyallahu teala anha ile beraber çok sahabe-i kiram gitmişti. İkincisinde ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Habeşistan'a Müslümanlar oradayken Necm suresinin ayet-i kerimeleri nazil olunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Harem-i Şerif'te müşriklere okudu. Bitince surenin sonunda secde ayeti bulunduğu için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam secde etti. Bu surenin sonunda da 19. ve 20. ayet-i kerimelerde Lat, Uzza ve Menat'ın, yani onların müşriklerin, putların isimleri geçtiğinden dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam secde etti ya, onlar da bu putların isimlerini duyunca onlar da secde ettiler. Mekke-i Mükerreme'de bir tufan koptu ki Mekkeli müşriklerin hepsi Müslüman oldu diye. Biliyorsunuz bizim burada bir laf vardı, yani her yerde bir laf var. Bir dersin aşağı 9 olarak gider ya. Bu söz Habeşistan'a kadar gitti. Dedi ki Mekke'deki bütün müşrikler Müslüman oldu. Artık rahatlık, ferahlık var. Kimisi sabote etmiştir, kimisi pusu kurmuştur, kimisi şey yapmıştır. Sonuçta Müslümanlar kulağına gidince birçok Müslüman ne yaptı? Orada artık dedi, demek ki dedi artık bir sıkıntı yok, hicret bitmiştir dedi. Geri geldiler. Birçoğu geri geldi. Bu şekilde söylenti çıkınca Habeşistan'da duyulmuş. Bu yüzden hicret eden Müslümanlar da Habeşistan'da 3 ay kaldıktan sonra dönmüşlerdi. Müslümanlar Habeşistan'dan döndüklerine pişman oldular. Çünkü müşrikler zulüm ve işkencelerini daha da arttırmışlardı. Bu sebeple Mekke devrinin 7. yılında 616 senesinde 77'si erkek 13'ü kadın olmak üzere 90 kişi ikinci defa Habeşistan'a hicret ettiler. Bu ikinci hicrette kafile başkanı kim demiştik? Hazreti Ali Efendimiz Keremallahu Vecehe'nin ağabeyi kimdir o? Cafer bin Ebi Talip radıyallahu teala anh'tır. Kaç yaşlarında dedik cemaat-i Müslümin? 25 yaşlarındayken ne oldu? Kendisi oraya hicret etti. <clears throat> Tabii ki onlar kimin sözü üzerine gittiler? Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü üzerine gittiler. Ne demişti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Orada ortalık sakinleşinceye kadar kalın. Orası bir nedir? Adil bir hükümdarın ülkesidir. Orada inşallah selamet üzere kalasınız diye Peygamber Aleyhisselam ne yapmıştı? Onları yolcu etmişti. Orada Habeş kralının adı Necaşi. Necaşi yani oranın kralının adı Ashame. Çok acayip bir adam. Bu adam <clears throat> Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gıyabi cenaze namazı kıldığı bir adam. Hatta kendisine mektup gönderiyor. İşte mektup gönderileri var. Medine-i Münevvere'nin sonlarına doğru inşallah işleriz. Oradayken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyor ve bir gemi yolluyor. Orada kalan Müslümanlar var. Hepsi gelmiyor tabii hicretten dönenlerden. İşte bir kısmı işte Hayber'in fethine dönen var vesaire şeylerde dönen var. Bir kısmı da dönmüyor. Onlarla beraber bir gemi çıkartıyor Ashame. Geminin başına kimi koyuyor biliyor musunuz? Kendi oğullarından bir çocuğunu koyuyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir binek, kıyafetler, eşyalar hediye olarak gönderiyor. Kızıldeniz'den bu yana doğru Mekke-i Mükerreme'ye. Cemaat-i Müslümin o gemi batıyor. O gemi hasar alıyor, batıyor ve Habeşistan Necaşi'sin Ashame'nin oğlu da o gemiyle beraber ne yapıyor? Kızıldeniz'in derinliklerine doğru yol alıyor yani. Çok acayip bir acıklı bir meseledir. İnşallah ayrıntılı o zaman gelince de anlatırız ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onu hayırla anıyor, Müslüman olduğuna şahitlik yapıp ne yapıyor? Gıyabına cenaze namazı kılıyor. Cemaat-i Müslümin ikinci Habeşistan hicreti olduktan sonra tabii ki 100'den fazla Müslüman nerede? Habeşistan'da. Zaten o kadar bir nüfus var. Mekke-i Mükerreme'de az bir insan kalınca şimdi Amr bin As vesaire müşrikler ne yapıyor? Telaşlanıyor. Yine Darun Nedve'de toplantılar neticesinde sonuç olarak diyorlar ki bu adamlar buradan yayılacak, buradan güçlenecek, tekrar Mekke-i Mükerreme'ye müdahale edecekler. Biz bunun önünü almamız lazım. Amr bin As da Habeşistan Necasisi Ashame ile araları iyi. Ticaret vesaireden dolayı eski bir dostlukları var. Araları iyi olduğundan dolayı öncelikle çok güzel hediyeler yaptırıyorlar. Değerli eşyalardan, altınlardan, elmaslardan vesaire her neyse çeşitli şeylerden hediyeler yaptırıyorlar ama öncelik olarak hediyeleri kimlere veriyorlar biliyor musunuz? O kralın etrafındaki kimlere? Etrafındaki vezir vesaire çalışanlarına. O zamanın Hristiyan alimlerine hazırlıyorlar bu hediyeleri. Niye? Çünkü onlar da kralın huzuruna çıktığımız zaman bizi desteklesinler, bizi onaylasınlar diye. Çok çok büyük hediyelerle gidiyorlar. <clears throat> Öncelikle Kralın etrafındaki din adamlarıyla görüşüyorlar. Bunlar işte bizim aramızdan çıkanlar, azgın gençler. Bunların bize işte sizin dininizle de alakalı Hristiyanlıkla, İsa Aleyhisselam'a, Meryem ile de alakalı çok işte sıkıntılı görüşleri var falan filan diye böyle istişare yapıyorlar. Ondan sonra siz de bizi desteklersiniz diye onlara çeşitli ne yapıyorlar cemaat-i Müslümin? Çeşitli hediyeler veriyorlar. Tabii ki Amr bin As ve yanındaki heyet delegelerle beraber neyin huzuruna çıkıyorlar? Habeşistan kralı Asame'nin, Necasi'nin, Asame'nin huzuruna çıkıyorlar. Diyorlar ki durum bundan bundan ibaret. Tabii ki adil bir hükümdar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın neyine mazhar olmuş? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın övgüsüne mazhar olmuş bir insan ne yapıyor tabii? Adil olduğu için kimi de çağırıyor cemaat-i Müslümin? Müslümanları da çağırıyor ve onlar arasındaki diyalog geçiyor. İnşallah bu diyaloğu ne yapalım? Haftaya bırakalım. Çünkü uzun bir diyalog. Bu diyalogtan da anlatacağımız çok şeyler var. İnşallah bu diyaloğu da haftaya bırakalım. Allahu Teala Hazretleri anlayıp anlatabilmeyi nasip eylesin. Hayatımıza tatbik edebilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.